Ya bir şey olmaz, gel.
Taktım kulübe.
Ama sen gelirsin değil mi Ekin abla?
Ya yok yok yok.
Sen daha deneyimli bir pilot olduğunda sana katılmayı tercih ediyorum.
Pepe orada.
Bana güvenebilirsin Ekin abla.
Lan.
Bu uçağı yapacağım.
Bu ne arası oğlum?
Peki ama nasıl uçuracaksın?
Pilot olmak o kadar kolay bir iş değil ki.
Sana yardım o.
Önce onun eğitimini alman lazım Mutlucuğum.
Ya uçağın nasıl uçurulacağını biliyorum Ekin abla.
Demedim mi?
Bir sürü video izledim.
Sana demedim ben ya.
Video ile olmaz Mutlucuğum. Pilotluk bir meslektir.
Meslek mi?
Verdim işte oğlum.
O da ne?
Şimdi önce bir eğitim alırız.
Hı.
Sonra eğitimde öğrendiklerimizi uygulayarak ve kullanarak bir işi yaparız. Buna meslek diyoruz.
Tamam. Hemen gidip eğitimimi alayım. Nereden alınıyor bu eğitim?
Pilot okulundan.
Tamam. Hemen şimdi pilot okuluna gidiyorum. Ve bir dakika, bugün uçabilir miyim?
Bugün mü?
Ha.
Bunun için yıllarca eğitim alman gerekiyor Mutlu.
Ne? Ne? Yıllarca mı? Of, çok uzunmuş.
Hadi gidelim oğlum.
Haydi bas.
Mutlucum, ama düşünsene pilot olduğun zaman bir uçak dolusu insanı bir yerden bir yere götürüyorsun.
Basar mısın? Sen git önden. Gitmiyor mu önden?
Onların güvenliğinden sen sorumlu oluyorsun. Sence de bunu öğrenmek biraz zaman almaz mı?
Evet, anladım.
Baksana, kendi uçağını tasarlamaya çalışıyorsun.
Olanlara. Bana sesi oldu.
Bence sen çok iyi bir mühendis olabilirsin.
Sen ben de giydim.
Ya çok yetenekliyim zaten, haklısın.
Ne giydim oğlum?
Ama uçakları bir başka seviyorum, çok seviyorum. Ya da belki de başka bir meslek de seçebilirim.
Ne olmak istediğine karar vermek için acele etme Mutlucum.
Onu anlamıyorum.
Önemli olan sevdiğin işi yapmak.
Ben de çekeceğim.
Belki bir aşçı olurum. Bir dakika. En iyisi bir veteriner. Zaten hayvanları çok severim ben.
Yapamadım.
Ha. Ama bir dakika, bir dakika. Ben dondurmayı da çok severim. Ha, acaba dondurmacı mı olsam?
Ya konu sen olunca sık sık fikir değiştireceğine eminim.
Buldum. Astronot olup uzaya gideceğim.
Beni kaldırdım.
Yok yok. En iyisi dalgıç olmak. Hop, suyun altında balıkları izlemek harika olur.
Oho, bu liste uzayacağa benziyor. En iyisi ben yeni yolcularımızı getireyim de biraz oyun oynayalım.
Şöyle haydi. Hadi.
Aa, haklısın Çüfçüf.
Sen önden.
Zaman geldi.
Ben sen oğlum.
Bakalım Çüfçüf bugün hangi arkadaşlarını getirecek?
Bugünkü yolcularımızdan biri Ahmet Çetin Fidan. Renkli bir hayal dünyasına sahip olan Ahmet, hikaye oluşturmayı çok seviyor. En büyük merakı hayvanlar. Özellikle de dinozorlar ve deniz canlılarıyla ilgili araştırmalar yapıyor.
Eşeğ eşek. Geçsene.
Hobisi balık tutmak.
Yapıyorum işte.
Ayrıca boş zamanlarında tamir konusunda babasına yardım ediyor.
Aa.
Büyüyünce doktor olmak isteyen Ahmet'in mutfakta da çok yetenekli olduğunu biliyor muydunuz?
Çekiyorum takıldı. Çekiyorum takıldı.
Harika pastalar yapabiliyormuş. İstasyonumuza hoş geldin Ahmet.
Ha, yeni bir arkadaş.
Merhaba.
Tanışalım mı? Benim adım Mutlu.
Benim adım da Ahmet.
Ekin ablayla sohbet mi ediyorsunuz?
Evet.
Ahmet, okulda neler yapıyorsunuz?
Etkinlik yapıyoruz, resim yapıyoruz. Bahçede kendi oyunumuzu kurabiliyoruz. Yerden yüksek kovalamaca hepsini kuruyoruz. Karyamancılık.
Peki sana bir şey soracağım. Bana bildiğin sağlıklı yiyecekleri sayar mısın?
Salatalık, domates, patlıcan. Onların ne işe yaradığını da biliyor. Bağışıklık sistemimizi sarımsak güçlendirir. Soğan da tat verir, gözümüzü yaşartır. Biber bazen acı olabilir.
Senin en çok sevdiğin hangisi?
Domatesle salatalık.
Peki Ahmet, şimdi biraz oyun oynayalım mı? Hadi o zaman.
Masal Bavulu.
Geldin mi?
Ahmet, şimdi seninle birlikte bir masal anlatacağız, olur mu?
Olur.
Masal bavulumuzu açıyorum ve masalımızı başlatıyorum. Ay acaba ne gelecek buradan bakayım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanların birinde bir tane dolma biber varmış.
O dolma biber çok güzel eğlenirmiş.
Kimlerle eğlenirmiş?
Arkadaşlarıyla.
Aa, kimlermiş acaba arkadaşları, bir bakalım mı? Arkadaşı kimmiş acaba? Dolma biberin silgi arkadaşı varmış. Neler oynarlarmış beraber?
Yerden yüksek.
Araba mi?
Yakalayacağım. Ebeleyeceğim bir dakika. Ya çok hızlısın dolma biber. Kaçma kaçma dur. Nerede yaşıyorlarmış bunlar?
Ağaç evde. Önünde sarmaşıklar yaşar. Bir de etrafında tuzaklar varmış.
Ama bir gün bir şey olmuş. Masal bavulu bize söylesin mi?
Tuzaklardan birine düştüler. Ağrı bir tuzak.